Hoş geldiniz. Aman dikkat edin, bir yerinize bir şey olmasın sakın.
Günaydın Ali'cim. Nasılsın yahu?
Kendine gelir misin lütfen Adnan?
Ben kendimdeyim Nur.
Vallahi buradan öyle görünmüyor yani.
Öyle mi? Nasıl görünüyor?
Sanki şuradaymışsın gibi gözüküyor.
Efendim görüntüye aldanmayacaksınız. Görüntüye aldanmayacaksınız. Mühim olan kalp ne diyor? Ona bakacaksınız.
Ben zaten sana bakacağım, hiç merak etme. İyi günler Ali Bey.
İyi günler Nur Hanım.
Hoş geldiniz. Aman canınız yanmazsa.
Hello.
Maşallah.
Yardım et, yardım et.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ayıp ama Nur. Resmen şey yaptın adamı yahu.
Benim bir şey yaptığım yok. O zaten çoktan olacağını olmuş.
Aman canım benim. Ha. Şöyle, ha. Merdiven burası. Ha.
Puh, Allah cezanı vermesin senin.
Ay ne yapıyorsun kızım sen?
Ç- çok affedersiniz Nur Hanım, ben oraya doğru şey yapmıştım da siz bir araya girince size doğru şey oldu. Affedersiniz. Pardon.
Ya böyle bir yerde çekim yaptığımız için kusura bakmayın ama bizim şirketin durumu malum biliyorsunuz.
Olur mu Ali Bey? Rica ederiz Ali abi. Biz bilmiyor seni. Kaç sefer çalıştık birlikte. Sen sıkma canını Ali abi.
Okay, thank you.
E başlayalım o zaman. Ee, aşağıda yatak odası var. Biz oraya kostüm odası yaptık. Orada kıyafetlerinizi değiştirebilirsiniz. Buyurun.
Tamam hadi kızlar gelin, ben size yardımcı olayım. Come on, come on gelin.
Maho, ben sana yardımcı olayım. Come on, ha?
Ağam yani birinin yardımcı olması gerekiyor. O açıdan diyeyim yani ekip de eksik ya. O manada yani. Gelsinler buyurun gelin.
Maho.
Anlamışım ağam, tamam. <laughs> Bye bye, görüşürüz. <laughs> Tamam.
Aybüke yardımcı olsun arkadaşlara. Ulan bir hissetmediğim kalmıştı kendime ha.
Yok ya bir sanat yapıyoruz burada.
Baba, elemana ihtiyacınız var mı?
Ne işin var lan senin burada?
Ya profesyonel bir kameramana ihtiyaç varmış.
Yanlış duymuşsun ajan, yanlış istihbarat be.
Ya, ya ben çekeyim şurada bir yerde.
Ajan bir daha söyletmedi.
Baba ya kamera arkası gibi bir şey çekeyim istersen.
Ajan oğlum seni görmek istediğim tek kadraj karşı evin camı. Tamam mı? Hadi, hadi şimdi. Hadi, hadi Louis.
Ya ama.
You stay, hadi. Sit, go.
Bak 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 bak. Kapkara perdeyi de çekmişler de kimsecikler göremesin diye. Hı?
Ee, bu Nur'un bir bildiği var da dinleyen yok. Dur dur dur.
Efendim anne.
Salak kızım. Ha? Sen daha uyu uyu. Tamam mı? Uyu. O yere göğe sığdıramadığın, <laughs> dibinden ayrılmadığın kocan var ya o kocan. Yok çekimmiş, yok bilmem neymiş. Onu benim küllahıma anlatsın, tamam mı? İstanbul'un bütün aşüftelerini evine doldurmuş.
Ne aşüftesi ya, anlamadım.
Ha, o kıl kuyruk arkadaşı var ya, o kıl kuyruk arkadaşı. O da yanında.
Ne yapıyorlar anne, anlamadım ben. Bir doğru düzgün söylesene ya.
Vallahi ben söyleyeceğimi söyledim. Artık gerisini gel kendi gözlerinle gör. Tamam mı? Ha.
Gel bakalım benim bir tanem. Evet. Bravo Nurcuğum.
Bravo.
Yak ortalığı. Yak. Yak.
Ne diyor ya? Sinem söylesene.
Ali diyor, aşüfte diyor, evdeler diyor. Bir de kıl kuyruk arkadaşı var yanında diyor. O da Bülent herhalde.
Nasıl ya? Kıl kuyruk deyince senin aklına sadece Bülent mi geliyor? Aşk olsun ya.
Arzu bırak, takılma şöyle şeylere ya. Ali diyor diyorum. Evde aşüftelerle diyor diyorum. Sen hala takmışsın Bülent'in kıl kuyrukluğuna.
Aa, hala kıl kuyruk diyorsun Bülent'e ya.
Ya bırak. Gidiyoruz, yürü kalk.
Nereye gidiyoruz ya?
Wow, this is very nice. Right, I like it too. You can go outside like this. Of course you can.
Süper, harika, tamam. Yavaş yavaş başlayabiliriz, buyurun.
Ajan, duydun zilin sesini. Hadi dışarı.
Pardon baba ya.
Hadi setin dışına oğlum, hadi.
Af buyur ama setin dışı neresi oluyor babacığım?
Setin dışı mı? Bu merdivenlerden iniyorsun. Sağ, sol, bir daha sol yapıyorsun. Sokak kapısı var. Açıyorsun, dışarı çıkıyorsun. Üstüne kapıyorsun, sokakta kalıyorsun, setin dışında oluyorsun. Hadi bakayım.
Bir yardımı falan dokunur. Biz de filmciyiz.
Anladım ama senin yaşın daha bu filmler için uygun değil oğlum. Artı on sekiz, anladın mı? Senin yaşın gelince Bülent abim bu filmlerden çekecek sana. Hadi, hadi. Hadi koçum. Hadi yavrum, hadi. Artı on sekiz, hadi canım, hadi.
Okey. Ceket.
Sağ ol canım, sağ olasın, sağ ol. Sağ ol canım. Kolay gelsin. Hadi bakalım.
Hamiyet. Ya diyeyim ki bize bir çay demlesen böyle ama demlisinden ha?
Niye? Canın mı çekti?
<laughs> Yok canım, ne canım çekecek. Bizim kızlara diyeyim, <laughs> onlara vereceğim da şey, sevaptır, çalışırlar ya ondan. <laughs>
Maykata puşka maho.
Ne?
Ya domi doz mi dai para. Puh.
Ne diyorsun Hamiyet ya? Neyse parası verecek, prodüksiyon yapayım. Reklam çekik yani. Allah'ım ya.
Hayırdır inşallah. Bu suratsız arıyor gene. A, buyurun Nur Hanım.
Gelin de o yere göğe sığdıramadığınız oğlunuzun halini kendi gözlerinizle görün Esma Hanım.
Aa, bismillah. Hayırdır, ne oldu Nur Hanım?
Vallahi gelir ya siz kendiniz müdahale edersiniz ya da ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum yani.
Yavaş gelin biraz, yavaş Nur Hanım. Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu sizin? Hiç yakışıyor mu bu haller size?
<laughs> Vallahi yakışıyor mu yakışmıyor mu ben bilmem. Ben söyleyeceğimi söyledim. Hadi kalın selametle.
Aa, kapattı.
Ne oluyor Esma?
Ali kim bilir ne yaptı gene bu kadına? Söylenip duruyor.
Kalk gidelim, görek bakalım yine ne yaptı bunlar birbirlerine. Kalk. Yahya!
Hay Allah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.